Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Ee, sevgili arkadaşlar, sanat camiasından yine bir haberle sizlerle birlikteyiz. Türkiye'nin Afrodit'i olarak ünlenen ünlü sanatçı Banu Alkan yüksek tansiyon ve yüksek şeker rahatsızlıkları nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Ee, evinde fenalaşan Banu Alkan e, derhal yanında çalışan e, çalışanları tarafından hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Edindiğimiz bilgiye göre şu anda Banu Alkan'ın e, durumu e, iyiye gidiyor. Fakat bir süre daha hastanede gözetim altında kalması gerekiyor Banu Alkan'ın. Burada buradan biz de e, usta sanatçı, ünlü sanatçı, e, insanların sempatisiyle sevdiği e, Banu Alkan'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor. Acil şifalar diliyoruz. İleriki zaman dilimlerinde yine Banu Alkan'la ilgili haberler bize ulaştıkça biz de sizlerle bu haberleri paylaşacağız.